Siz de olayın içerisinde çalışıyorsunuz gördük.
Şu anda valiliğin nezdinde AFAD ve işte bütün belediyeler teyakkuz durumunda. İnşallah hafif atlatacağız diye ümit ediyoruz ama tabii biz tedbiri elden bırakmamak için eldeki imkanlar çerçevesinde özellikle köprü altlarındaki ağaç birikimlerinin engellenmesi veya işte gelen çakıl yığıntılarını kendi kepçelerimizle temizleyip, ki çok önemli bu, bir karışlık bir su birikintisini indirmek bile o seli atlatmamıza çok yardımcı olacak diye düşünüyorum. İnşallah hayırlısıyla bütün vatandaşlarımızın da zarar görmeden, fazla da yapacak bir şey yok. Tabiatın kanunlarına karşı biz elimizden geleni ardına koymadan tüm valilik ve bütün belediyeler, kaymakamlıklar şu anda teyakkuz durumundalar.
Evet, ekipler diğer köprülerde, derelerde herhalde
Her yerde bizim adamlarımız mevcut. Diğer yerlerde de illaki çalışma vardır.
çalışıyorlar. Siz de işin başında buradasınız.
Şu anda biz tabii tedbir alıyoruz. Ola ki yağar daha fazla bindirme yapar diye işte öyle uyarı geldi meteorolojide. Biliyorsunuz ki bunun hasarın, selin hasarını tedavi etmek bayağı bir zaman süreci alıyor. Ondan öncesi can güvenlikleri açısından da çok önemli. Biz de elimizden geldiğince o durumu yaşamamak için mücadele veriyoruz.
Teşekkür ederim.